Ampulü nasıl da yanıyor? Yoksa Tesla'nın kablosuz elektrik iletme hayalini ben mi gerçekleştirdim? Hayır tabii ki. Kendisi bin sekiz yüz doksan bir yılında zaten bu hayali gerçekleştirmişti. Tesla oldukça zeki, çevreci, başarılı ve çok akıllı bir mühendisti. Ama hayalini gerçekleştirmeye ömrü maalesef yetmedi. Biz de işte bugün Tesla'nın bin sekiz yüz doksan bir yılında yapmış olduğu Tesla bobinini taklit ettik. Peki bunları nasıl yaptık? Gelin bu bobini nasıl oluşturdum hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, İlk olarak bobinimi hazırlamam lazım. Malzemeler: bakır tel, plastik boru, elektrik anahtarı, yalıtkan kaplı kablo, pil yuvası, pil, transistör, direnç, silikon. Böyle on üç santim uzunluğunda bir P V C boru yine. Gördüğünüz gibi ben bu bakır teli epey bir sardım. Son kalan kısmını da şöyle sarayım. Bu alttaki kabloyu da bu teli de daha önce sarmıştım. Onu ben sabitledim silikonla. Şimdi önce silikonla kullanmayacağım. Önce düzeneyi hazırlayacağım. Ondan sonra sabitleyeceğim. Şöyle yerleştiriyorum. Şöyle bir dokuz voltluk pil yuvası var. Ben bunu bir tane oyuncak bebeğin içinden söktüm. Onu da sabitliyorum. Şöyle. Şuraya. Anahtarım var. Açma kapama. Düzeneğin bir kısmına üst tarafa doğru şöyle yerleştirdim. Mavi kablom var. Gördüğünüz gibi. Mavi kabloyu anahtarın sağ tarafına doğru bağlayacağım. Transistörüm var. Şöyle üç bacaklı. Gördüğünüz gibi. Direnç var. Tel ortasında görebiliyorsunuz direnci. Şimdi direncimin bir tarafına anahtardan çıkan mavi kabloyu ve yine bobinin altında sarmış olduğum sarı kabloyu bağlayacağım. Şöyle yapalım. Şimdi transistörün orta bacağına, şu kısmına bobinin altından gelen teli ve direnci bağlıyorum. Pil yuvasından çıkan siyah kabloyu transistörün boşta kalan kısmına sabitliyorum. Sırada son aşama, yine pil yuvasından çıkan kırmızı kabloyu anahtarımın diğer kutbuna bağlıyorum. Bağlantılarım tamam. Peki bu deneye adını veren bobin nerede? İşte burada. Alüminyum folyonun içerisine koyuyorum arkadaşlar. Ve açıkta kalan teli üzerine yerleştiriyorum. Ve son olarak tabii ki güç kaynağı. Güç kaynağı olarak ne kullanıyoruz? dokuz voltluk bir pil. Yuvasına yerleştiriyorum.
Evet, güç kaynağını da yerine yerleştirdik ve şimdi sırada deneyimizin düzenini sabitlemek var. Bu iş biraz zahmetli. Silikon ve lehim kullanacağım. Önce lehimle bu işe başlayayım. Birazdan hep birlikte sonuçları göreceğiz. Evet, kabloları lehimle sabitledim ve düzeneğimi silikonla hazırlamış oldum. Silikon tabancasıyla. Şimdi ampulümü alıyorum ve bakalım Tesla bobini çalışacak mı? Daha doğrusu basfi bobini. Anahtarı açtım. Altına doğru yakınlaştırıyorum ve yukarı doğru çıkartıyorum. Ampul! Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda yanıyor. Bu görüntü fazlasıyla etkileyici. Sadece beni etkilemediğine eminim. Çünkü bambaşka bir alanda, bambaşka bir amaç içinde Tesla bobini kullanılıyor. Kendisi aynı zamanda bir müzik aleti. Namı değer Züsafon. Bir anlamda Tesla'nın şarkı söyleyen bobini de diyebiliriz. Tesla bobininin transistörlü yapısıyla müzikal sesler çıkarken ortaya büyüleyici bir de görsel şölen çıkıyor. Tesla bobini bu yönüyle iki bin on Disney yapımı Sihirbazın Çırağı filmine de konu olmuş. Yine Prestige filminde de aynı şekilde geçmişti. Björk'ün Thunderbolt isimli şarkısında müzik aleti olarak kullanılan bobin daha birçok müzik performansında da kullanılmaya devam ediyor. Görüyorsunuz, Tesla sadece bilim alanına dokunmamış, farkında olmadan sanata da el atmış. O zaman şimdi size bir soru geliyor. Tesla bobini ile aşağıdakilerden hangisini elde etmek mümkündür? A. Yüksek voltaj. B. Yüksek akım. Bu haftada yeni şeyler öğrendik. Birlikte Tesla'nın nasıl sanata ve bilime dokunduğunu gördük. Umarım bir gün siz de Tesla kadar bilime ilgili ve alakalı olur. Onun gibi büyük buluşlar yapabilirsiniz. Neden olmasın? Olmaması için hiçbir sebep yok. Haftaya görüşmek üzere.